Herkese merhabalar. Melda Parsak astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda haftalık burç yorumlarından size bahsediyor olacağım. Artık retrolarımız bitiyor. Umarım hayatlarınızda her şey yolundadır. Umarım retro dönemini en az hasarla atlatmışsınızdır. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Artık ailemiz genişlemeye başladı. Umarım çok daha kişiye yakın zamanda ulaşmış oluruz. Şimdi videoya başlamadan önce bana e, sürekli soruyorsunuz. Hatta Instagram'da küçük bir kanalım da var. Orada da bahsettim. Bana Ekrem İmamoğlu'nun ne zaman hapisten çıkacağı konusunda ya da ne zaman e, dışarıya çıkabileceği konusunda sorular soruyorsunuz. Tabii astrolojik olarak bunlar tamamen bir öngörüdür. E, Mayıs sonuyla Haziran sonu arasında çıkma ihtimali yüksek. Hatta Ekim ayına kadar böyle bir döngü var. Diyelim ki Mayıs sonuyla Haziran sonu arası çıkmadı. Ekim ayına kadar da çıkma ihtimali var. Bilginiz olsun. Hatta ileriki süreçte ben tüm davalarından aklanabileceğini de astrolojik olarak öngörüyorum. Öncelikle bunu açıklayarak başlamak istedim. Bu hafta gökyüzünde çok değişik kavuşumlar, çok değişik değişimleri var. Bazı gezegenler, hatta üç tane gezegenimiz burç değiştirecek. Haftaya pazar günü gerçekleşmiş olan dolunayın enerjisiyle girmiş bulunuyoruz. Dolunayda neler yaşayacağız öğrenmek isterseniz bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Şükürler olsun, artık dediğim gibi retrolar bitti. Yeni başlangıçlar yapmak için çok uygun bir haftada olacağız. Öncelikle hangi gezegenler burç değiştiriyor ondan bahsetmek istiyorum size. Çarşamba günü Merkür Koç burcuna, Cuma günü Mars Aslan burcuna geçiyor. Cumartesi günü Güneş de Boğa burcuna geçiyor. Yani enerjilerin değişeceği, yenileneceği bir haftada olacağız. Retrolardan sonra artık baharın da gelmesiyle umarım içimizde de bahar çiçekleri açar. Pembe pembe, beyaz beyaz, mor mor kalbimizde kelebekler uçuşur inşallah. E, hayata birazcık daha pozitif baksak bile o bile yeterli olur ama Haziran'a kadar zorlayıcı bir sürecimiz var. Haftanın en güzel günü pazar günü. Mutlu olabileceğiniz her şey için pazar gününe plan yapabilirsiniz. Çok güzel etkiler var çünkü gökyüzünde. Uzun zamandır böyle negatif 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 bahsediyoruz. Retroların bitmesi, böyle pozitif döngülerin olması beni inanılmaz mutlu ediyor. Haziran'dan sonra bol bol böyle pozitif etkilerden bahsedeceğim. Haftalık burç yorumları ve genel öngörüleri çekmek istiyorum artık size. Çarşamba günü dokuz yirmi beşte Merkür Koç burcuna geçiyor. İletişimde cesur ve girişimci bir dönem başlıyor bizler için. Çünkü Merkür iletişimi Koç burcu da cesareti, girişimleri, öncü olmayı, atak olmayı bize gösteriyor. Fikirlerimizi ortaya koyarken daha net, kararlı ve açık bir şekilde ortaya koyarken biraz fazla aceleci davranabiliriz. Hızlı kararlar alıp böyle hızlı, hiç araştırmadan, geliştirmeden uygulayabiliriz. Bu konuda biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Perşembe günü Merkür Neptün kavuşumu var. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bir takım aldatıcı haberler duyabiliriz. Bir sözleşme ya da anlaşma imzalayacaksınız. Açık ve net yazıldığından emin olmanız gerekiyor. Çünkü Satır aralarında hiç de hoşunuza gitmeyecek şeylerle, yanlış cümlelerle, aldatıcı cümlelere maruz kalabilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Mutlaka bir hukuki destek alın bir sözleşme imzalayacaksanız. Duyduğunuz her şeye inanmayın, iki kez kontrol edin. Merkür-Neptün kavuşumlarını daha çok biz şey için kullanırız. Meditasyon yapmak, spiritüel çalışmalar yapmak, e, namaz kılmak, dua etmek için kullanırız. Çünkü ilahi alemle aramızda perde kalmaz bu dönemde. O yüzden dua dilek kapıları açık olacağı için Perşembe günü zaten mübarek bir akşamdır. <laughs> Perşembe akşamı da. O yüzden dua dilek kapılarının çok açık olacağını söyleyebilirim. Her türlü spiritüel çalışma çok iyi çalışır. Cuma günü saat yedi yirmi birde Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Mars uzun süredir Yengeç Burcu'ndaydı. O yüzden böyle vatan, millet, Sakarya, ondan sonra enerjisel olarak vatanımızı, toprağımızı korumak her daim var bizde. Ama Yengeç Burcu temalarında biraz daha ön plana çıkıyor. Şimdi Aslan Burcu temalarıyla birlikte artık cesaret ve yaratıcılık, sahne önü konuları devreye girecek. Tabii devlet liderleri, siyasi figürler arasında tansiyon artabilir. Mars Aslan'da daha çok gösteri vardır, böyle güç gösterisi. Ünlüler, sanatçılar ön planda olur. Ülkemizde, ülkemizde dış politikada daha atılgan, daha meydan okuyan bir enerjiye bürünürüz. Üniversiteler, dini otoriteler, akademi dünyasında tartışmalar, değişimler olabilir. Aslan Burcu ateş elementini sembolize ettiği için on yedi Haziran'a kadar Mars Aslan Burcu'nda kalacak. on yedi Haziran'da Başak Burcu'na geçecek. Burada yangınlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ateş elementi aktif olduğu zaman yangınlar çok ön planda olur. Özellikle orman yangınlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Lütfen bir yerde bir piknik yaptıysanız mutlaka söndürün. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. on yedi Haziran'a kadar olan dönemde, yani on sekiz Nisan'la on yedi Haziran arası biraz yangın enerjisi olabilir gökyüzünde. Cumartesi günü yirmi iki elli altıda Güneş Boğa burcuna geçiyor. E, cumartesiye kadar doğan koçların, cumartesiden sonra doğan boğaların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. İyi ki varsınız. Yoksa biz paramızı nasıl korurduk? Çünkü boğa enerjileri daha çok böyle maddiyatla, güvenceyle, sahip olunan değerlerle alakalıdır. O yüzden boğa burçları çok önemli, her burç olduğu gibi. Maddi ve güvenlik konuları ön planda olacak. Huzur arayacağız. Koç burcunun hızlı, aceleci atak temposundan sonra boğa burcu bize şunları söyleyecek. Dur, hissederek yaşa, tadını çıkar ve güvenceni kur. Koç sezonu başla, dene, savaş der bize. Böyle Allah Allah nidalarıyla ortaya çıkar. Bo- boğa sezonu ise koru, sabitle ve üret der. Yani güneş boğaya geçtiğinde artık tohum ektiysen onu sulama ve büyüme zamanı olur. İkizler döneminde birazcık daha ektiğin tohumları millete anlat dönemidir. <laughs> Çok enteresan bir şekilde gelişiyor. Ee, yengeç dönemi de hasat dönemidir daha çok. Yani güneş boğaya geçtiğinde artık enerjilerimiz tamamen değişmiş olacak. Pazar günü Çok değişik bir gün pazar günü. Niye? Venüs Kuzey Ay düğümüyle kavuşum yapıyor. Venüs Uranüs'te sekstil açı yapıyor. Mars Neptün'le üçgen açı yapıyor. Uranüs Kuzey Ay düğümüyle sekstil açı yapıyor. Yani çok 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 enteresan bir pazar günü yaşayacağız. Hatta pazartesi gününe de bu enerjilerle gireceğiz. Karmik kaderin, kadersel aşkımızı ruhumuzda hissedeceğimiz, maddi konularda ani beklenmedik kadersel kazanımların olacağı tabii yatırım tavsiyesi değildir. Spiritüel enerjimizin çok yüksek olacağını, ruhsal açıdan kendimizi derin ve iyi hissedeceğimizi gösteriyor. İlhamımız artacak, böyle sezgilerimiz kuvvetlenecek. Pazar günü önemli işleriniz varsa mutlaka yapın. Sevdiklerinizle keyifli vakitler geçirin. Son zamanların en enteresan günlerinden bir tanesi diyebilirim. Genel anlamda haftanın dinamikleri bunlar. Videonun altına merak ettiğiniz konuları mutlaka paylaşın. Mümkün olduğu sürece ben size cevap vermeye çalışıyorum altta sorduğunuz sorulara. Tabii çok teknik konulara girmemek kaydı. Doğum haritası danışmanlığı almak istiyorsanız bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Orada detaylı bilgileri veriyoruz. Şimdi burç yorumlarımızı yapacağız. Umarım bu hafta ülkemiz, bizler ve dünyamız açısından keyif ve mucizelerle dolu geçer diyorum. Ama biraz rahat nefes alacağımız bir hafta diyebilirim genel anlamda. Umarım her şey gönlümüzce olur, mutlu oluruz. Ülkemiz refaha kavuşur. Ekonomik olarak bu dar boğaz bir an önce geçer. Kendimizi çok daha böyle bolluk içerisinde hissederiz. Size güzel güzel enerjilerimi gönderiyorum bu hafta. Evet. Şimdi gelelim burçlarımıza. Koçlar ve yükselen koçlar çarşamba günü Merkür burcunuza geçiyor. Kişisel imajınız, iletişim tarzınızda güçlü bir değişim, dönüşüm başlayacak. Kendinizi çok daha rahat ifade edebileceksiniz. Fiziksel görüntünüzde bir takım değişiklikler yapmak isteyeceksiniz. Venüs retroda olduğu için bir süredir bir şeyler yapamadınız. Şimdi artık istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Fiziksel görüntünüz konusunda bayağı böyle istekli estetik operasyon yaptırın. Kaşınızı gözünüzü her şeyinizi yaptırabilirsiniz. Artık yeni başlangıçlar zamanı. İnsanları konuşmalarınızla etkileyebilirsiniz. Cuma günü yönetici gezegeniniz Mars Aslan Burcu'na geçecek. Ve oldukça rahatlayacaksınız. Kendinizi daha özgüvenli, daha mutlu ve harekete geçmek için istekli hissedeceksiniz. Bir süredir bütün burçlarda böyle bir atalet duygusu var. Çünkü balık burcu temaları gökyüzünde çok fazlaydı. Artık bunlar değişmeye başlıyor. Enerjimiz birazcık yerine gelmeye başlayacak. Keyfimiz de birkaç ay sonra yerine gelmeye başlayacak inşallah. Kendinizi daha özgüvenli, daha mutlu harekete geçmek isteyeceksiniz. İstekli olacaksınız. Aşk hayatınızda cesur, girişken olacağınız bir dönem başlıyor olacak sevgili koçlar. Yaratıcı yeteneklerinizi kolaylıkla sergileyebileceksiniz. Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Maddi konular, kendinize verdiğiniz değer üzerinde bol bol çalışacaksınız Güneş'in Boğa burcunda olduğu dönemlerde. Bütçenizi gözden geçirme, maddi kaynaklarınızı arttırma ve harcamalarınızı düzenleme konusunda fırsatlar karşınıza çıkabilir. Kendinizi değerli hissetme ve özgüveninizi artırma konusunda gökyüzü çift taraflı size çalışıyor. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere ama keyifli gibi gözüküyor. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. İçsel dünyanız derinleşmeye başlıyor. Bu çok Koç burcu temaları sizi böyle içe dönmeye sevk etti. Sizler de kendinizi bir çıt düşük hissediyor olabilirsiniz. Yakında bu geçecek, bir on on beş gün içerisinde sevgili boğalar da rahatlayacak.
Eski alışkanlıklarınızı gözden geçirmek, travmalarınızdan kurtulmak, içsel bir temizlik yapmak size çok iyi gelebilir bu dönemde. E bu geçiş kadersel alanınızda çalışacağı için arkanızdan çevrilen bir takım işler ortaya çıkabilir. Zihninizdeki karmaşayı bastırmak için pozitife yönelmenizi tavsiye ederim. Bol bol böyle meditasyon, spiritüel çalışmalar yapın, inanılmaz iyi gelir size. Cuma günü Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Aile, ev, aile içi ilişkiler, ev yerleşimi ve ebe- ebeveynlerle alakalı biraz dikkatli olmanız gereken bir dönem bu. Evinizle alakalı büyük değişimler yapmak isteyebilirsiniz. Duygusal olarak aşırı tepki vermekten kaçının. Cumartesi günü Güneş burcunuza geçiyor. Tüm boğaların doğum günleri şimdiden kutluyorum. Artık sizin güneşinizin parlama zamanı. Kişisel görünümünüz, kimliğiniz, yeni seni şekillendirmek için bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Gözler üzerinizde olacak. Hamur dönemi bu dönem. İstediğiniz gibi kendinizi şekillendirin. Ne yapmak istiyorsanız bilinçaltı kodları atın. Bolca olumlama, pozitife yönelin ki zaten on ikinci evinizde geçişler var. Bilinçaltınız inanılmaz aktif çalışıyor bu dönemde. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, canım burçtaşlarım. Çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. Sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkileri böyle hızlanacak, hızlı bir döneme gireceksiniz. Yeni projeler, yeni işbirlikleri için bazı fırsatlar gündeme gelebilir. Sosyal medyada aktif olmak ve yeni insanlarla tanışmak için çok uygun bir dönemde olacaksınız. Sosyal gruplarda aktif rol oynayabilirsiniz. Cuma günü Mars Aslan burcuna geçiyor. Psikolojik olarak çok çok rahatlayacaksınız. Odağınızda ve tüm enerjinizde para kazanma ve kendinizi değerli hissetmeye yönelik olacak. Fikirlerinizi cesur ve kararlı bir şekilde ifade etmeye başlayacaksınız. Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Psikoloji, bilinçaltı ve içsel dünyanız üzerinden bir muhakeme yapabilirsiniz. Pozitife yönelmek, farkındalığı geliştirmek, meditasyon yapmak ve duygusal rahatlama için bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. Bol bol iş konuşacağınız bir dönem başlıyor. İş hayatınızda daha keskin, daha cesur söylemleriniz olabilir ama bunları konuşurken birazcık e, hızlı hareket etmeyin. Beş düşünüp bir konuşun çünkü bazen böyle çok sivri çıkışlar yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Cuma günü Mars Aslan burcuna geçiyor. Özellikle çarşamba, perşembe günleri cuma gününe kadar kazalara, ani gelişen sakarlıklara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü şu an hala Mars Yengeç burcundaki son e, son derecelerindeki seyrine devam ediyor. O yüzden böyle ani tepkiler vermekten de kaçının, kazalara, sakarlıklara karşı böyle yavaş hareket etmeye çalışın. Cuma gününden sonra artık gücünüzü kazançlarınızı artırmak için kullanacaksınız. Gelirinizi artırmak için bir takım e, girişimlerde bulunabilirsiniz. Enerjiniz para kazanma üzerine olacak.
Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Sosyal çevrenizde gözler üzerinizde olacak. Sosyal ortamlarda kendinizi göstermek, derneklerde, vakıflarda, sosyal sorumluluk projelerinde çalışmak, topluma yararlı olmak adına harekete geçeceksiniz. Geleceğe dair umutlarınız artıyor bu hafta. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. Bu hafta Mars burcunuza geçiyor. Zihniniz çarşamba gününden sonra çok aktif çalışmaya başlayacak. Bu dönemde yeni fikirler üretmek, yeni bir şeyler öğrenmek konusunda isteğiniz çok çok yoğun olacak. Yurt dışı bağlantılı işler, uzaklarla alakalı konularda planlar yapabilirsiniz. Yeni bir dil öğrenme veya kişisel gelişim alanında eğitimler almak için en doğru zamandasınız. Kendinizi güçlü bir şekilde ifade edeceksiniz. Cuma günü Mars burcunuza geçiyor. Enerjiniz yükseliyor. Artık böyle yaptığınız eylemlerle konuşulur bir hale geleceksiniz. Daha cesur, daha kararlı, daha enerjik olacaksınız. Spor ve diyete başlamak için harekete geçmek isteyebilirsiniz. Özellikle iş hayatınızda aşırı baskıcı olmaktan kaçınmanız gerekiyor. Çok ön planda olurken de sivrilmemeniz lazım. Biraz kontrollü olması gerekiyor bu geçişin. Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Kariyer hayatınızla alakalı yeni bir dönem başlıyor artık. Bir terfi, yeni bir iş teklifi veya iş değişikliği yapmak isterseniz karşınıza bir takım fırsatlar çıkabilir. Finansal açıdan kendinizi güvence altına almak isteyebilirsiniz. Dengede kalmanız gerekiyor. Aşırılıklara dikkat ettiğiniz sürece bu hafta hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. Müşterek kazançlar, vergiler, borçlar, hukuksal konularda bir iletişim trafiği olacağını gösteriyor bu. Hızlı kararlar alabilirsiniz. İyice düşünmeden çok aceleci kararlar vermeyin lütfen. Cuma günü Mars Aslan burcuna geçiyor. İç, dünya, iç dünyanızla alakalı çözmeniz gereken meseleleri kolaylıkla çözeceksiniz. Bu dönemde yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Enerjiniz biraz içe dönebilir. Bilinçaltınız çok aktif çalışacak, haberci rüyalar görebilirsiniz. Yalnız bir sıkıntı var, yanlış ilişkilere çekilebilirsiniz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Böyle ortaya çıkabilir çünkü. Aman sakın. Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Leyleği havada göreceksiniz. Cumartesiden sonra uzun seyahat planları, yurt dışına yerleşme isteğiniz artabilir. Bir ay boyunca hukuksal bir davanız varsa güzel sonuçlar alabilirsiniz. Kendinizi geliştirme adına bir eğitim alabilirsiniz. Başvurular, resmi işler ve vize başvurunuz varsa güzel sonuçlar alabilirsiniz. Keyif ve mucizelerle gelsin bu hafta sizlere de. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. Partneriniz varsa, sevgiliniz varsa muhabbetiniz gelişecek gibi gözüküyor ama aceleci olmaktan kaçının. Eğer hayatınızda birisi yoksa biriyle tanışabilirsiniz ya da birbirinizi tanıma adına iletişime geçebilirsiniz. Daha önceden tanıdığınız birisi de olabilir çünkü bu. Eğer biriyle beraber ortaklı bir iş yapıyorsanız da aranızdaki bağları netleştirme adına bir takım konuşmalar yapmak durumunda kalabilirsiniz. Cumartesi günü Mars Aslan burcuna geçiyor. Mars'ın üzerinizdeki baskısı artık son buluyor. Sosyal çevreniz, gelecek planlarınız hareketlenmeye başlıyor. Topluluklar arasında kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Her şey kontrolünüz altında olsun isteyebilirsiniz. Akışa güvenin, hırslı olmaktan kaçının.
Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Başkalarına olan bağımlılıkları sorgulama ve içsel dünyanızı yeniden keşfetmek isteyebilirsiniz. Yatırım yapmak istiyorsanız, bir şey almak istiyorsanız, e, toprak olur bu, e, araba olur. Kredi başvurusunda bulunursanız olumlu sonuçlanabilir. Tabii kredi notunuza göre ben burada konuşuyorum ama astrolojik öngörü bunlar. Kendi gücünüzün yeniden farkına varacağınız bir hafta olacak. Keyif ve mucizelerle gelsin sizlere de. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. Günlük rutin işleriniz, beden sağlığınız varsa evcil hayvanlarınız bol bol konuşacağınız bir dönem olacak. İş yerinde beraber çalıştığınız kişilere tahammülsüz davranabilirsiniz. Dikkat etmeniz lazım. Çünkü çok aceleci ve hızlı kararlar alabilirsiniz. Diyete, spora başlamak, sağlıklı beslenmeye yönelmek için en doğru zaman. Cuma günü Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Mars yönetici gezegeniniz, toplumdaki statünüz ve kariyerinizle alakalı hareketli bir dönem başlayacak. Bu dönemde iş hayatında daha ön planda olmak isteyeceksiniz. Biraz egosal çatışmalardan uzak durmanız gerekiyor. Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. İlişkiler ve ortaklı işlerden yana güneşiniz parlayacak. Varsa partnerinizle olan güveniniz üzerinde çalışacaksınız. Acele etmezseniz, beraber uzun vadeli planlar yaparsanız partnerle inanılmaz başarılı olacaksınız. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, e, Zodyak'ın en ballı burçlarından bir tanesiniz. Son zamanlarda sizi, siz böyle et diye süt diye karışmayan tayfadasınız. Çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. Eğlence hayatı, keyif almaya yönelik, böyle hayattan keyif almaya yönelik konuları konuşmaya başlayacaksınız. Hobilerinize yönelebilirsiniz, bir kursa başlayabilirsiniz, fikirlerinizi cesurca ifade edebileceksiniz. Acele etmez, hedef bazlı ilerlerseniz çok değişik fikirleri hayat, hayata geçirebilirsiniz. Aynı zamanda varsa çocuklarınız gündeme gelebilir. Cuma günü Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Seyahatler, eğitimler, akademik konular ve yurt dışı konularında artık harekete geçiyorsunuz. Yabancı dil öğrenmek, akademik eğitim ya da projeler geliştirmek isteyebilirsiniz. İdealleriniz ve hedeflerinizin gerçekleşmesi için harekete geçiyorsunuz. Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Gündelik iş hayatı ya da genel anlamda yaptığınız rutinlerde bir takım değişiklikler yapmak isteyeceksiniz. Beden sağlığınıza odaklanmalı, sağlıklı beslenmeye yönelmelisiniz. Eğer bir evcil hayvanı ya da bir eğer bir evcil hayvan ya da sokak hayvanını sahiplenmek isterseniz en doğru hafta bu hafta olacak. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. Aile, aile içindeki iletişiminiz artıyor. Evinizi düzenleme, yeni mobilyalar alma veya mobilyaların değişimi isteğiniz artacak. Duygusal anlamda ev hayatınıza yönelik hızlı ve cesur kararlar alabilirsiniz. Ebeveynlerle biraz sürtüşmemeye gayret edin. Cuma günü Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Özellikle çarşamba, perşembe günleri ilişkilerle alakalı dikkatli davranmanız gerekiyor. Agresif tepkiler vermekten kaçının.
Cuma gününden sonra eğer evliyseniz eşinizin geliri, evli değilseniz aile büyüklerinizin gelirinde değişiklikler olabilir. Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Bu dönem keyif alacağınız aktiviteler yapmak, yaratıcılığınızı artırmak adına karşınıza fırsatlar çıkabilir. Aşk hayatınız hareketlenebilir. Hayatınızda birisi yoksa yeni biriyle tanışabilirsiniz. Bebek isteyen bir oğlak burcu iseniz sürpriz bebek haberleri alabilirsiniz. Keyifle gelsin bu hafta sizlere. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. İletişiminiz güçleniyor. Sosyal medya ile bağlantılı bir iş yapıyorsunuz, göz önünde olacaksınız. Ee, hızlı ve aceleci bir şekilde konuşup fikirlerinizi paylaşacağım derken hata yapma potansiyeliniz var. Dikkat etmeniz gerekiyor. Dengeli olmanız lazım kısaca. Cuma günü Mars Aslan burcuna geçiyor. İlişkiler ve ortaklı işlerden yana şanslı bir dönem başlıyor olacak. Sevgi ve güven arayışı, duygusal bağ kurma isteğiniz artabilir. Egolarınızdan arınmalı, kontrolcülükten vazgeçmelisiniz. Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Aile ve ev hayatı konusunda düzen sağlamak isteyebilirsiniz. Duygusal gerilimlerden arınmak için sabırlı olmalı, huzursuzlukları gidermek için sakin kalmalı, bolca pozitife yönelmelisiniz. Bence meditasyon yapmak, enerji çalışması yapmak, namaz kılmak inanılmaz iyi gelir size cumartesi günü. Özellikle keyifli bir hafta diliyorum sizlere. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, çarşamba günü Merkür Koç burcuna geçiyor. Artık iletişim trafiğiniz daha da hızlanacak. Bir süredir Merkür sizin burcunuzda geriledi. Bu sözleşmeler, anlaşmalar, ticaret yapıyorsanız bir takım aksaklıklar yaşamış olabilirsiniz. Artık ticaret yapıyorsanız ya da sosyal medya vasıtasıyla para kazanan biriyseniz enerjiniz artıyor. Daha çok konuşulur bir haline geleceksiniz. Size gelir getiren görüşmeler yapabilir, uzun vadeli imzalar atabilirsiniz. Kendinizi daha değerli hissedeceksiniz. Cuma günü Mars Aslan Burcu'na geçiyor. İş ve sağlık alanınızda e, olacak Aslan Burcu'na geçişi. Sorumluluklarınız bir çıt artabilir. Sağlığınızla alakalı vücudunuz bir sinyal veriyorsa mutlaka kontrol ettirmelisiniz. Uzun zamandır diyete başlamak istiyorsanız Cuma günü bunun için en doğru zaman olacak. İş değişikliği yapmak için karşınıza güzel iş fırsatları çıkabilir. Cumartesi günü Güneş Boğa burcuna geçiyor. Yakın çevrenizin yakın çevrenizle birlikte olmak isteyeceksiniz. Çünkü kardeşleriniz, kuzenleriniz, yakınlarınızla böyle güneşiniz parlayacak. Kendinizi ifade ediş şekliniz değişecek. Kısa yolculuklara çıkabilirsiniz. Özellikle yazılı ve sözlü iletişimde şanslı bir dönem başlıyor olacak. Evet, keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Tüm burçlarımızı bitirdik. Umarım videolarımı seviyorsunuzdur. Seviyorsanız lütfen beğenmeyi, altına yorum yapmayı, başkalarıyla paylaşmayı da unutmayın. Tabii kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ee, ilk girişte söylediğim gibi hayatımızla ilgili evet zorlayıcı bir süreçten geçiyor olabiliriz ama bunlar geçecek. Şu an bir geçiş dönemindeyiz. Umarım her şey hepimiz için çok güzel olur. Keyifli olur, mutlu oluruz, sağlıklı oluruz, bol paralı oluruz umarım. Ee, hepinizi çok seviyorum ve kocaman kocaman öpüyorum. Sevgiler.